Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 tane milyonerler, 3 tane 30'a katla, 2 tane de süper altın kazıyacağız. 300 lira. Süper altınlardan başlayalım. Bakalım bugün kar mı ederiz, zarar mı ederiz? Büyük ikramiyeyi bulur muyuz? Biraz zor ama. 1500, 500, 20 bin, 2 milyon, 2 milyon, sen de 2 milyon olsana. 30, 20 bin, 1500, 30. 30 bile çıkmadı. Kolye, yüzük, taç. İlk süper altın boş. Evet, bonuslar boş. 500, 300, 30. 30, 30, 20 bin. 30 TL çıktı. 520 bin, 120. Buradan 30 TL ikramiyemiz var. Taç, atnalı, yüzük. 43, 23, 22, 9, 47, 17, 28, 42, 16, 29, 19, 14, 25, 18, 15, 45, 4. Bu kartımız boş çıktı. 29, 11, 34, 21, 43, 33, 1, 38, 49, 6, 46, 19 ve 4, 26, 39, 18, 17. Bonuslarımız da boş.
Son 30 TL'lik kartımız. Taç, kolye, yüzük. Her zamanki gibi. 34, 44, 19, 17 ve 4. 9, 25, 14, 41. Evet. Dörtlerden çıkınca var zannettik. 36, 3, 31, 23, 47, 11, 18, 6. Evet, bu kartımız da boş. Milyonerlere geçtik. 37, 17, 15, 44, 46, 16, 46. Evet, 46 es geçiyorduk, varmış. 50 lira. 12, 30, 18, 20, 7, 27, 47, 14, 29, 43, 32, 23, 39. Evet, buradan 46'dan 50 TL ikramiye bulduk. Bu kartlardan da bayağı almışım ben. 35, 7, 1, 11 ve 30. 26, 31, 27, 20, 32, 43, 9, 15, 12, 38, 22, 39, 36, 13, 49. Evet, bu boş.
2, 48, 25, 32 ve 10. 39, 25. Evet, 25 var. 50 lira. 50 lirayla kalmasak. 3, 21. Evet, 32 de var. 100 etti. 150 etti. 18, 15, 20, 13, 11, 8. Evet, 2 de var. 200. 14, 41. Evet, buradan 200 TL çıktı. 300 TL'lik kart kazıdık. 200 buradan çıktı. 50 buradan çıktı. 250. 30'dan buradan çıktı. 30 TL. 280. 20 lira zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.